Dostlar merhaba sınıf. Oyun YT kanalından bu jestlerle dostlar gördüğünüz gibi başladık. Mortal Kombat dostlar. Mortal Kombat'ı mobile ile dostlar. Kanalıma abone olup like atarsanız bu videonun devamı geldi dostlar. Dediği iyi bakalım. Dostlar. Dostlar da şimdi yollar da gelebilir İşte biz jet abası konuşalım. Eğer jet abası yok ama jet sanandırız. Ee, bir sonra jet abası başka istediğimiz bölümler bile de gelebilir. Bakışın yollar da gelebilir. Sizin de tek şey sadece ama bunu ol, like atma unutmayın dostlar. Şimdi, şimdi bu dayı görüşledim sizler için dostlar. Koyun kaldı 5.000 min. karakter ee, zaten şeyler atabiliriz. Ee, oyunda çetinleşecek diye burada karakterler var. Claim yazar. Claim toplayar. Ee, dostlar. Kan bu video like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Siz like atıp abone olduğunuzda kanala yeni atmışım yani sıfır abone var. Like atıp abone olduğunuzda dostlar adam hayatına gelir ve çoklu videolar atmak istiyor. At Jetzt will ich hier noch Tresor. Chain. Ich will auch wieder nehmen, Bu ne adı? Bu ustadın bizde vardı, biz bunu seçtik, hiç ne olmaz. Helen Hurt, bilmem ne demeydi. <laughs> Dostlar burada indi. Çoklu şeyler var. Best Remote Quest Daha zaman Quest'ten başlayalım İlk önce bir tane Gireyiz Store'a Store'da böyle Store yapıyor Kart Ayrıca bunlar çok şeydi Karakter 55 milyar için Free Souls Free yoktu hala Sıra o kartlar var. Olur, bu bilmiyorum herhalde de. Claim yakış. Klasik. Hansına cilay. Battle moda cilay dostlar. Birinciden başlayalım. Kanalıma abone olmayı like unutmayın. Dostlar edit team'e basak. En zahlemciden oyunu çıkartacağım. Bir de bir smur, bir Bundan çok zahlemciyiz. değil. neydi bunu güçlendirebilirler görürsen. Şeyi güçlendireceğim dostlar. Ve verdiğimiz bütün taşları aldık. Sol güçlendir. Bunu da güçlendirenden sonra diyesen bunu kurtardı böyle. Çok güçlü bir adamdı şeyin dostlar. Hı? Fight diye bakar başımıza ne vereceğiz ya dostlar. Abone olup like atarsanız Mortal Kombat'ın daha geçen videoları gelecek. Şimdi dövüşümüz atılsın ve biz de cedec. Güzel güzel dövüşecek. Senin dövüşten

Dostlar kazandık. Ee, şimdi ikinci, üçüncü şey sizden dostlar. Kan time diyeri. Ee, bundan sonra bir maç daha kazandım, maç daha kazandım dostlar. Yani bir de üç daha Yine kaym. Keçən döyüşçülər var dostlar. Mən də pul yığacağam dostlar. Oyuna hətta pul deyib vura bilərəm dostlar ki, gözəl xarakterlər açaq dostlar. Məsələn bu ekrandakı xarakteri almaq üçün dostlar onu dollarla istəyir. Biz də oyuna yəni sevgili kartım olmadığımız üçün onu ala bilmirik dostlar. Yaşam vur. Ay niyə? Süperinca lanca nasıl çalışıyor? Süperinca. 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 Buna da 100 üstünden 95 vurduk ve kazandık. Well dostlar gördüğünüz gibi bu oldu. Chain güçlendir dostlar. 3. level Kano. Adı ben Chain demeyi hoşluyorum. Adı ama aslında da kanlı dostlar. Skorpiyonuza da atsaydı o başınca olardı. Bu bir tane bu ortada şu şey tanımayan oyunculardan da ama Bu bizler alması tanınan oyunculardan dostlar. Başlıyor. Bu da sonuncu matımız dostlar. Baka başımıza neler gelecek bu maçta. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atarsanız böyle videoların devamı gelecek dostlar. Düşünlerden de bakak. Asıldı. Hı. Adamı değişeyim. Aşkımın başına <laughs> <şimdi> ne <kayınmasını> <laughs> i̇şte, işte, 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 <laughs> Az dövüşten çok güçlü görüşler verilmiş. üstünde yaşamak üzere Ne be? gözəl bir yemək hazırlayırıq. Əvvəl Bax, dostlar, baxın, bir oyun da atacağıq dostlar sizin üçün. Qəşəng pulları zədur alırıq. 3000 nəsem gəlir. Eee Bu maçda da gözəl anlar var dostlar. Qocu ilə bilən görək. Baxa bir də əlavtəxəyinə baxaq nəyi var, nə yox. Eee Gücləndirək 1500 birini verək. Yenə birini verdik. Bunu tatsın, yox çatmadı bu səfər. Dostlar 8-ə gətirə bildik. Başlayaq indi döyüşümüzə. Baxaq nə olacaq. Qarşı Yəni qarşı komandadan da güclü adamlar var. Amma bir nəfər də güclüdür, o da gözü bağlı kör adamdır. Eee, oynasınsın, oynasındı bərabər olsun. Yenə zəhləm getdi, çärtən qarabağda.

Əbəldə dostlar, bu maçımız da çox gözəl bir şəkildə bitdi. Kanalıma bu gün like atmağı unutmayın dostlar. Hər like atanda yəni bu videonun davamı gəlir. Yorumlarda hansı oyunu istəyirsinizsə onu yazmağı unutmayın. Sağ olun, salamat qalın. Gələn videolarda görüşərik dostlar.